Bu videomuzda hareketsiz silindirleri işleyeceğiz. Öncelikle şöyle 3 boyutlu bir silindir düşünün ve bu silindirin şu yüzeyine doğru bir akış olduğunu düşünelim. Ve siz bu silindiri incelerken şu dairesel kısımdan tam karşıdan baktığınızı düşünün. Şimdi bunu bu şekilde hayal ettiğinizde şöyle bir resim çıkıyor karşınıza. Tam bu noktadan baktığımda yuvarlağı görüyorum. Ve bu silindirin de içi dolu bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu silindirde hatırlarsanız Rankine body'de ne vardı? Akışkan geliyor, çarpıyor ve çarptığı ilk nokta şu nokta, bir stagnation noktası, durgunluk noktası belirliyorduk. Aynı durum silindirde de var ancak burada iki adet var. Bir de çıkarken tam çıktığı noktada da hızının sıfır olduğu bir durum söz konusu. Şimdi bu noktaların birine forward, birine backward stagnation point diyoruz. Şimdi bir de şunu söylemem gerekiyor şu formülasyonlara geçmeden. Hatırlarsanız Rankine body'de daha önce ne yapmıştık? Center'la stagnation point arasındaki noktaya A demiştik, değil mi? Şimdi buradaki A aynı zamanda burada da böyle diyoruz ve bu A burada dikkat ederseniz silindirin yarı çapına eşit oluyor. Yani şu noktada da, işte şu noktada da, şu noktada da her yerde yüzey boyunca yarı çapımız var. Ve bunların hepsinin boyutu A'ya eşit. Şimdi formülasyonlarımıza geçelim. Formülasyonlara geçmeden buraya yazmamışım, bir hatırlatma yapayım. Bu streamline'lar var ya, bunların bir de şu şekilde şöyle yüzeyden olanı var. Tam yüzeyin üstünden. Hatırlarsanız stagnation streamline diye bir şey vardı Rankine body'de. Formülü Q bölü 2 idi. Burada da stagnation streamline'ımız sıfıra eşit oluyor. Şimdi stagnation streamline'ı yazdık. Şimdi normal silindirin gövdesindeki stream function'ımıza bakalım. Bunun formülü V sin theta R eksi A kare bölü R kare. Buradaki V'miz yine upstream velocity. Theta hangi noktada olduğumuza göre değişiyor. R dediğim şey herhangi bir noktadaki konumu. A dediğim şey ise yarıçap. Bakın. Normalde yarıçap R ile gösterilir. Burada öyle değil. R herhangi bir noktadaki. Şimdi burada hızımızın yine iki komponenti var. Radial ve tangential olmak üzere. Radial velocity dediğimiz şey V cos theta 1 eksi A kare bölü R karedir. Formülü bu. Tangential velocity ise eksi V sin theta 1 artı A kare bölü R karedir.
Şimdi burada bahsetmek istediğim bir şey var. Biz genelde sorularda surface'ın yani silindirin yüzeyindeki olayları inceliyoruz. Yani ne demek istiyorum? Hani şurada herhangi bir noktadaki konumdaki R'lar var ya. Maviyle değil de mesela şunu turuncuyla göstereyim. Örneğin şu noktada mesela. Tam yüzeydeki şu nokta ya da şu nokta ya da şu nokta. Genelde bu şekilde oluyor. Ama biz silindirin dışındaki bir noktayı da burada inceleyebiliriz. İçindeki bir noktayı inceleyebilir miyiz peki? İnceleyemeyiz. Çünkü neden? İçeride akış olmaz. Çünkü bu akış bakın şuradan vuruyor, böyle devam edip gidiyor. İçeriye herhangi bir şekilde giremez. O yüzden içeride akış yoktur. Peki biz bunu yüzeyde işlediğimiz zaman ne oluyor? Şimdi ona bakalım. Şu radial velocity ve tangential velocity'yi düzenlemek istiyorum. Şimdi along the surface ifadesi görürsünüz genelde sorularda. Şunu vesaire sorduğunda. Şimdi şu noktada mesela şu noktayı inceleyelim. Bu nokta herhangi bir nokta değil mi? Bu noktanın uzunluğu peki ne oluyor bu durumda? R oluyor. Ve bu aynı zamanda neye eşit? A'ya eşit. Yani A ve R birbirine eşit olur. Eğer yüzeyde bir işlem yapıyorsanız. Peki bu durumda bu hızların daha basite indirgenmiş formülleri var. Bu genel formülleri. Şimdi V ve cos theta sabit kalır. Theta zaten işte şu açı mesela. Peki şu 1 eksi A kare R kare ne olur? Şimdi A ve R birbirine yüzeyde eşit oluyor, öyle değil mi? O yüzden şuranın sonucu ne gelir? 1 gelir. 1 eksi 1 0 ve bütün radyal komponent, yani yüzeyde işlem yapıyorsam radyal hızım 0 olur. Peki yüzeyden farklı bir yerde yapsaydım, örneğin yukarıda bir yerde yapsaydım, bu sefer ne olacaktı? R A'dan büyük olacaktı değil mi? Şu değer bundan büyük olacaktı ve buranın sonucu 0 gelmeyecekti, başka bir şey elde edecekti. Bir sayısal değer elde edecekti. Şimdi tangential velocity için yine yüzeyde incelediğimiz konumu düşünürsek. Şimdi A ve R birbirine eşit olacak değil mi yine? Şimdi 1 artı 1, burası 1 geliyor birbirine eşit olduğunda. 1 artı 1 2 yaptı. 2 çarpı sin theta çarpı eksi V olunca bu sefer de bunun yüzeyde incelediğimizde daha basite indirgenmiş formülü Eksi V sin eksi 2V sin theta olur. Yani isterseniz ben bunu pratik bir bilgi olsun diye anlattım. İsterseniz yani gidip yerine koyup da yaparsınız. Aynı şeyi bulacaksınız. Ama sorularda hızlanmak adına sizin için iyi bir yöntem olabilir. Bir de strength var. Şimdi bu strength'in burada sadece formülünü vereceğim. 2pi V çarpı A kare. A dediğim şey yarıçap. Bu strength'i hatırlarsanız bir strength daha vardı. Q ile gösteriyorduk. Buradaki strength'imiz doublet strength dediğimiz bir şey. Bir önceki videolarda dikkatinizi çektiyse akışın genelde uniform olduğu söylenir. Şimdi 4 çeşit akışımız var. Bunları da burada söyleyeyim ama bunlarla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Şimdi bu akışlar neydi? Uniform flow vardı. Source and sink flow, doublet flow, bir de ne vardı? Ha, vortex flow vardı. Şimdi bu doublet flow'un oluşturduğu bir doublet strength var. Peki bunu burada niye verdim? Silindirin etrafında olan şu akış var ya, biz bu akışı uniform artı doublet şeklinde tanımlıyoruz. Yani doublet flow ile uniform flow'un birleşimi bizim silindirin etrafındaki akış formumuzu veriyor. Bunu da burada vereyim. Daha sonra bunlarla ilgili ayrı detaylı bir video çekeceğim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı.